Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Sana göre biri var seminerlerimize gösterdiğiniz yoğun ilgiye çok teşekkür ediyorum. Eğer sen de bir ilişki istiyorsan veya hayat arkadaşını arıyorsan on dört Eylül iki Kasım arası muhakkak bana katıl. İletişim numaram sıfır beş yüz kırk beş dört yüz kırk iki kırk dört kırk dört. Bana hemen mesaj çekiyorsun çünkü sana göre biri var.
Evet.
Peki boğaları iki bin yirminin Eylül'ünde neler bekliyor?
Valla eğer tam bir boğaysa, geleneksel boğa özelliklerine sahip ise, e, yükselende boğa varsa iki bin yirmi onun için iyi bir süreç. iki bin yirminin Eylül'ü iyi bir süreç.
Ha.
Çünkü Mars Retrosu boğayı çok az etkiliyor.
Hmm.
E, dost ve kardeş dediğimiz Jüpiter, Satürn, Plüton'un Oğlak Burcu'ndaki olumlu etkisiyle beraber başlayan bir dolunay etkisi ikisinde ayın on sekizi, on dokuzu, yirmi ikisi de etkiyi gösterecek olan ki on sekiz Eylül'de baskın etkisini gösterecek bir Başak Burcu yeni ay etkisi var. Bu da boğa burçlarının birincisi sosyalleşmesi, kalabalıklar içine girmesi, insan ilişkiler, arkadaşlıklar, dostluklar. Yalnızca iki dört Eylül arasında belki bir arkadaşıyla fikir ayrılıklarına girebilir. Belki duygusal bazı karışıklıklar yaşayabilir. İşte Merkür'ün pozisyonundan ağız dalaşları olabilir ama arkası daha iyi geliyor. Baktığımızda aşk ilişkileri, kilo vermek, fiziksel aktivasyon, fiziksel aktivasyonu kullanarak işte sağlığıyla ilgili bazı çözümler rahatlıkla bulmak, bunun yanında kilo verebilmek için bir diyetisyene gitmek, kendisiyle biraz daha ilgilenmek, bunun yanında e, hukuksal mücadelelerde on yedi, on sekiz, on dokuz Eylül'den sonra gelebilecek başarılar, hukuksal olarak bazı kazançlar elde edebilmek Boğa burcunun ana pozisyonları. Ama tabii ki baktığımızda bu arada en belirgin örneği olarak da gördüğümüz küçük seyahatler, küçük yolculuklar, yapılacak bazı anlaşma ve sözleşmeler ve imzalar var. on bir Eylül, on yedi Eylül, yirmi bir Eylül dediğimiz noktalarda bunları görebiliyoruz. Genç boğa hanımları veya beyleri yeni aşk ilişkileri, birliktelikler, zevk alabilecekleri hobilerle de ilgilenecekleri bir ay. Hobiler ortaya çıkacak. Yani Venüs'ün aslan etkisiyle beraber hobilerin daha aktif olacağı.
Ha, ne ilginç.
Mesela bir kısım boğalarda şunu göreceğiz. İş yerlerinde dekorasyon yapılmaya başlayacak.
Hmm.
İşler daha güzel olacak. Bir bakacak odası değişiyor. Ya çalıştığı yerde daha lüks, e, koltuklar gelmiş. Daha böyle V I P insanlarla karşı karşıya kalıyor. Bu ay eğer iş değiştirirse veya yeni bir işe girerse daha V I P, private ve daha güzel bir şey olacak. Bu kadar göksel probleme rağmen, bu kadar gökyüzü karışıklığına rağmen vallahi en kıyağı sensin, keyfine bak sevgiler.
<laughs> En kıyak burç herhalde boğa. <laughs>